3 Santrfor programına hepiniz hoş geldiniz. Şöyle durunca daha estetik duruyor galiba. Evet. <clears throat> Üstüm başım da <laughs> ekliyor.
Ben de fotoğrafları fark ettim. Fotoğraflar duruyor abi.
Fotoğrafları hala değiştireceğiz.
Şu fotoğraflar Allah aşkına ya.
Efendim hoş geldiniz. Bizler program başlamadan önce sohbetimize başlıyoruz. Arada bir jeneriği duyuyoruz. Sonrasında baktık ki giriyoruz, devam ediyoruz. Nasıl geçti haftanız? Ya benim bal treniydi. 10 numara 5 yıldızdı. Acaba bu iki partnerimin haftası nasıl geçti? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emre, Senih nereye bakıyorsun?
Gayet iyi. Ahmet'e bakıyorum.
Ya Ahmet yapar işini. Niye
Yapar olsun.
Ben kesin kesmeye geldi diye düşündüm.
bakıyorsun oraya?
Yok yok ama onu deklare etti.
İçeri girer girmez.
Siz ben ne olursa olsun devam edin dedi o bir
Artık yok. Bam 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 bam.
Ha, öyle mi?
kere. Evet.
Tamam.
Evet, yayın bam bam bam.
O tamam yani.
Nasıl geçti haftanız?
Aynı.
Yine Halleylerin.
Hayır kötü bir.
Halley mi?
Ay pardon.
Yok peynirli börek yani bu kadar. <laughs> Abi bu
Şimdi
<laughs>
kadar saçma.
şöyle bir gerçek var.
Ya Allah aşkına.
Deniz Tatar, tabii bunları yemiyor Deniz Tatar.
Ne bunun ismi?
<laughs> Ya kötü börek.
Bunun ismi ne?
Bunları yemediği için bilmiyor.
Petibör.
Halley dedi ya.
Ya Petibör.
Bence reklam almış. <laughs> Halley'den reklam almış.
Hayatını, hayatında ilk defa gördüğü için muhtemelen.
<laughs> 2 gün takip edeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Instagram story'de Halley ile ilgili bir paylaşım gelebilir.
Hiç yedin mi acaba petibör?
Petibör.
Hayatına dokundun mu pötibör acaba?
Yemişliğin var mı?
Ya siz beni ne zannediyorsunuz?
Çünkü sen yani daha çok M&M, Belçika waffle'ı, Hollanda waffle'ı.
Anlamıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Ben sana bak Belçika'dan değil, Hollanda'da değerli izleyenler, yeni ekip arkadaşımıza, yeni de değil artık kaç, kaç ay oldu.
Hayatımda bu kadar... Aa onu orada unutmuşuz ya.
Emre'ye mis gibi bakın gördüğünüz üzere ne getirdim? Hollanda waffle'ı.
<laughs> Süper.
10 numara reklama girmez değil mi? Şöyle yazık gariban çocuk böyle getiriyorlar getiriyorlar.
Yok canım girmez. Gariban mı?
Petibör <laughs> Petibör.
Doğru söylüyor.
Hayır, gariban Petibör'den dolayı.
Aa!
Şimdi Petibörcüler beni şey.
Yani biz öyleyiz yani.
Ben ona
Karşımızda baksana.
Kanım dondu ya.
dedi ki ben Petibör seviyorum.
<laughs> Vallahi kanım dondu abi şu anda.
Ne oldu ya? Ne o garip?
Yok Emre'den aldığım bazı duyumlardan dolayı kanım dondu.
Bir şey söyleyeceğim. Ahmet rahat rahat söyleyebiliyor muyuz? Ay çocuk sanki Oreo yiyor yani.
Ahmet bugün çok aktif bugün.
Petibör yiyor.
Yesin. Eski pötüber istiyor çünkü.
Tamam, Petibör gariban bisküvisi.
Peki sen her hafta bunu getirebilecek misin?
Fark etmez.
Gördün mü ama ben her hafta bunu sağlayabileceğim.
Sonu
Emre bence iyi düşün abi. Bir daha bir geri saralım.
Aynen. İstikrar var. Burada hep kolam ve
Ya
Emreciğim,
petibörüm burada.
bu hep gelecek.
ayda bir ye bir tane ye.
İstikrarlıyım.
Ayda bir tane bir ye.
Ne yediğine bağlı tabii.
<laughs> Ya biz buraya nereden geldik?
<laughs> Doğru söylüyor. Hakikaten ya. Çok karman çorman oldu.
Nereden geldik? Tamam.
Evet buyurun o zaman.
Neyse bu bir keyif meselesi.
Evet.
Emre Oreo yemesini bilir elbette ama
Her zaman canım.
Ben Oreo sevmem mesela.
ondan keyif alıyor.
Nero severim daha çok.
Öyle mi?
Tabii.
Artık o başka bir şey
Şu
Nero işte.
oldu değil mi? Nero mu oldu?
Nero oldu.
Tamam.
konuştuğumuz isimlerden birinden artık ne bir sponsorluk <laughs> gelecek diye düşünüyorum.
Yani bir şeyler olsun.
Ya Deniz Hanım'a ya Emre Bey'e.
Sen en başta bize bunu vaat ettin. Özgürce yayın dedin.
Oo nerelere geldik.
Özgürce yayın dedin.
<laughs> Her zaman, her zaman.
İstediğimizi söylüyoruz. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunlar tabii reklama da girebilir.
Her zaman.
Girmesin. Öyle örnek gösterdik. Reklam dedik. Geçtik şimdi.
Geçtik.
İşbirliği değil, reklam yapmış olduk.
Değil değil.
Bunu da dile getirmiş olalım. Ne olur ne olmuyor.
Zaten gariban bisküvisi dedin. Reklam yapsak ne olacak?
<laughs> Ya gariban.
Yani <laughs> şu
<laughs> İnanılmaz.
Yalan mı ya? Yalan mı?
anda yerin dibinde zaten. Ürün yerin dibinde şu anda.
Yalan mı?
Piknik vardı bir de 25 kuruşa. Onu da yer miydiniz?
Oh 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 oh.
Artık olmadığı için.
İlkokula kadar gittik abi şu anda.
Bumbolar da güzeldi ama portakallı bumbo.
Ben çok mutluyum Kötü
Heh.
Tamam.
Buyurun.
Zengin bisküvisi.
Buyurun.
Petibör. Peki. Haftayı güzel geçirdik. Haftaya güzel giriyoruz.
Evet.
Beşiktaşlar, Fenerbahçeliler wow girmediler bence. Hepsini konuşalım istiyorum. Biz derbiyi konuşamadık çünkü. Ama ilk olarak bir haftayı bir açayım. 9. haftayı. Gaziantep, Adana Demirspor. Yani Gaziantep'te böyle bir düşüş olmadı değil, değil mi?
Düşüş var.
Son haftada sadece bir puan alabildi.
Evet.
Gaziantep'in girişi, çıkışı, girişi, çıkışı, yani ligde ne olacak onu da bilmiyoruz. Acaba diyorum orada Erol Bulut'la ilgili başka durumlar mı var?
Acaba gidiyor mu Erol Bulut?
Evet, benim aklıma direkt bu geldi.
<laughs>
Deniz Satar gene şeyi
Çünkü bazen
Yeni, yeni hedef Erol Bulut'tu.
çıkardı.
ya ama şöyle değil mi çocuklar?
Çıkardı.
Yani çok iyi oynayan bir takım belli haftalarda takım olarak down olduğunda ben direkt böyle bilmiyorum, Türk olduğum için herhalde bir sıkıntı mı var orada diyorum.
Bir sıkıntım var diyorsun. Ve Erol Bulut takımları biraz öyle değil mi ama ya? Yani hep böyle form takımları. Yani şey bir 7-8 hafta çok iyi gider. Orada hiç mağlubiyet almaz ya da bir mağlubiyet alır. 4-5 tane galibiyet sıkıştırır. Sonra o periyot biter.
Öyle mi diyorsunuz?
Arka arkaya 4-5 tane mağlubiyet gelir.
Bana katılmıyorsunuz yani.
Biraz Erol Bulut'un takımlarında benim alışık olduğum durumlardan biri bu. O yüzden şu anda bir kötüye gidiş var. 5 haftadır falan kazanamıyorlar değil mi?
4
4 haftadır mı
4 haftada bir puan.
haftadır kazanamıyor, evet.
kazanamıyorlar? Şimdi bu
Antalya'da en son 5-2'lik o sansasyonel galibiyetten sonra 3 puan yok.
işte 5-2'lik Antalya'nın 5-2'lik galibiyetinden sonra da o da Trabzon'u yendikten sonra o da aynı şey.
O galibiyetten sonra aynı şey oldu. Evet, aynı şey oldu, doğru.
Yani böyle sansasyonel galibiyetleri iyi değil.
Tamam, ben Erol Bulut'un sezonu bitireceğini
Ben
<laughs> Çok
düşünmüyorum.
<laughs> benim yorumum bu.
acayip. İnanılmaz. Emre inanılmaz bitirdi maçı.
<laughs> Şöyle.
Ben yardım edeyim. Adana Demir'den ben bir bahsedeyim Emre izninle.
Lütfen.
Çok iyi takım.
Çok iyi, çok
Galatasaray maçında.
<laughs>
çok iyi takım. Bu arada eğer Muslera o modu açmasa, ki ilk hafta Antalya maçından beri bir mod açtı.
İzledin mi sen onu statta?
Son sene modu. Adana'ya gidemedim.
Değil mi?
Senin gibi her hafta bizi bir yere götürecek arkamızda isim olmuyor deyip hemen Adana Demir'e tekrardan devam ediyorum.
Oo! Senin için ya.
Kazanabileceğim <laughs> tak diye bisküviler atıyormuş bana şimdi.
Biz ne yapalım ya? Vallahi ya.
<laughs>
Ya senin için olabiliyor bazen.
Olur olur. Allah bu arada daha çok versin inşallah yani hepinize.
Görüyorsun değil mi Emre?
<laughs> Ya 20 gün sonra Katar'lasın.
Neyse.
Ne diyorsun? Neden bahsediyoruz?
Keyifle izliyorum bu kapışmayı ya.
Ben de keyifli. Sonra YouTube'dan ben de izliyorum keyifle ne olmuş diye. Adana Demir'in peki.
Bir şey söyleyeceğim. Senin araban var mı?
Yok.
Var.
Yok. Şimdi senin var mı?
Nasıl?
Şimdi arabanın olması başka bir şey, senin olması başka bir şey.
Senin var mı araba? Bir dakika. Tamam. Araban var mı? Bana onu söyle.
Şu an var, evet.
Araban var değil mi?
Tamam.
Son model bir araban var mı?
<laughs> Modele kadar.
Araban var mı? Var.
Çekirdek çitliyorum ya şu anda.
<laughs> İnanılmaz.
Tamam. Bir şey sor bana, araban var mı?
Uçağın var senin muhtemelen çünkü.
Nereye uçağım var?
<laughs> Her hafta uçtuğun için.
Buraya neyle geliyorum?
Her hafta uçtuğun için.
Taksiyle geliyorum. Niye? Neden? Çünkü buraya para harcadığım için.
Deniz her yere mesaj gönderdiği bir yayın yapıyor şu anda.
Söyleyeceklerim bu kadar. Devam edelim. Bir dakika devam. İşte bu yüzden yok yani arabam. Hadi devam edelim. Evet.
Adana Demirspor.
Gitmedi.
Gitmedim maça. Tabii ki izledik. Bence iyi oynadı. Özellikle ilk yarıyı çok iyi oynadı. Gaziantep karşısında da bence ben iddaa dilinden Emre'ye son pası atayım. İlk yarı gol bulacağı bir maç oynayacaktır bence Antep'te. Ofansı zaten çok güçlü bir takım. Yani yedeklerine bakıyorsun. Galatasaray maçında 3 tane yedek var. Hangisi niye ilk 11 oynamadı diye sorabilirsin. Belhanda biraz etkisizdi ama Onyekuru çok istekliydi, etkiliydi. Hatta Muslera'nın sağ alttan çıkardığı çok müthiş bir pozisyon var ki yani çoğu
Evet.
10 kişiyle özellikle bence Adana.
kaleci aynen öyle. Yani çok iyi bir şut ama Muslera'nın çıkardığı müthiş bir kurtarış var.
Bu maç az gol olur.
Az olabilir ama Adana Demir'in ben ilk yarı sayısını bekliyorum. Golünü bekliyorum.
Ben Erol Bulut'un sezonu kapatabileceğini düşünmüyorum Gaziantep'te. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki maça gidebiliriz.
Her hafta birini kesiyor ya.
O enteresan.
Her hafta biri kesiliyor.
<laughs> Kestim.
Enteresan. Vardır bildiği.
Testereyle gidiyor vallahi her hafta biri.
Gitti.
Vallahi gidiyor.
Cumartesi gününe geçiyorum. Antalyaspor, Konyaspor. Onlar da geçtiğimiz haftayı bay geçmişlerdi. Son 4 haftada puan alamayanlar grubunda.
Ve 4 haftadır kaybediyor.
Son 4 maçında.
Üst üste kaybeden bir Antalya var. Ben geçen hafta Konyaspor galibiyeti, yani Konyaspor'un çok büyük olasılıkla kazanacağını söylemiştim. Kazandı ama yanıldım. Şöyle yanıldım. Ümraniye hem iyi oynadı. Pozisyonlar buldu.
Her hafta öyle değil mi Ümraniye?
Ya bir de asıl sana şöyle pas, asıl sana pas şöyle atmak istiyorum.
Her hafta öyle Ümraniye.
Biz 3-3'lük Fenerbahçe maçından sonra senin hep yorumların hep aynı şeyi konuşup aynı şeyi söylüyoruz.
Yani bütün ne konuşuyoruz? Sürekli
Şimdi yine aynı şeyi söylüyoruz abi.
yani bu takımın kimliği haline geldi artık bu.
Enteresan yani. O çok çok enteresan Ümraniye'nin durumu.
İyi oynuyormuş gibi gözüküyorlar. Daha çok şut atıyorlar.
1 atıyor, 3 alıyor. Yapacak bir şey yok Konya, evet.
Konyaspor evet 1 atıp 3 oynadığı bir dönemden geçiyor.
Mis.
Muhammed bu arada gerçekten müthiş bir kafa golü attı. Çok özveriyle oynuyor zaten Muhammed.
Yedek kaleciye de parantez açalım mı Erhan? Konyaspor'un.
Konyaspor.
O da göz doldurdu.
Evet, ucuz bir kırmızı kartı tabii ki Galatasaray maçında as kalecisinin.
Ne olur bu maç?
Valla ben beraberlik bekliyorum. Çok zor, çok sıkıntılı bir maç bu.
Ben de Antalya'nın artık reaksiyon verme zamanının geldiğini düşünüyorum. Yani bu kadar üst üste galibiyet almadan bitirilen maçlar bu maçla birlikte son bulabilir, bulur gibi geliyor bana.
Peki.
Burada bir galibiyet ev sahibinden bekliyorum ben.
Gelebilir mi?
Cumartesi günüyle devam ediyorum. Giresunspor Beşiktaş.
Yalnız sürekli maç veriyorum ben şu anda.
Evet işte burada da böyle bir hava var abi.
O atmosfer böyle.
Çok iyi yani.
Bir bakıyorsun o kupa mupo.
Bu havayı kaybetmeyin, devam edelim. <laughs>
Giresunspor deplasmanda oynadı. Alanyaspor maçını uzun süre böyle 10 kişi götürdü.
Evet.
İyi de mücadele etti. Bir puan almayı başardı. Onlar zaten stabil gidiyorlar. Bir iyi bir kötü.
Beşiktaş, hadi Beşiktaş'a da değinelim burada. Ne oldu derbide böyle?
3 maçtır kazanamıyor mesela Süper Lig'de. Ve derbiyi düşünüyorsun. Derbiyi kafanda tekrar canlandırıyorsun. Ne oldu diye. Evet 70'ten sonra Ghezzal'ın, Gedson'un girmesinden sonra 20 dakika Beşiktaş'ın baskısı vardı ki o da bir tane Weghorst'un kafa vuruşunu getirdi zaten. Ama isabetli şutu olmadan bitirdiği bir derbi oynadı Beşiktaş. Emre zaten detaylı bir şekilde de analiz etmişti maçtan sonra. Ve 3 maçtır kazanamıyor. Taraftarların sesi daha çok çıkıyor. Şenol Güneş başta olmak üzere. Problem var bence. Yani problem olduğu aşikar Beşiktaş'ta. Bir sıkıntı var yani. Bireysel olarak mesela Tayyip'in bu arada oynaması çok önemli ki oynayacağını söylemiştim ben.
Emre nasıl buluyorsun?
Tayyip oynar demiştik burada ve maçın yıldızı iki kişi bence.
Evet öyle doğru.
Sayıs ve Tayyip.
Evet, Tayyip özellikle çok iyiydi.
Beşiktaş adına bence.
Tayyip Talha çok iyi maç çıkardı.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Benim de en beğendiğim oyuncuydu galiba Beşiktaş'ta. Çünkü Beşiktaş'ın zaten ön tarafı çok problemliydi.
Sen nasıl izledin Galatasaray maçını?
Beşiktaş Fenerbahçe.
Ha, Beşiktaş maçını.
Kanalda izledim.
Çok iyi.
Ya ben de oturarak izleyecektim de bunu yapma herhalde olmaz dedim ama <laughs> yardım ettin yani.
Yani çünkü ben bütün maçları kanalda izliyorum.
Burnun yapay mı?
Efendim?
<laughs> Burnun yapay mı?
Benim mi?
<laughs>
Yani olmadığı çok belli öyle. Basık biraz.
Bu son zamanlarda yapılan bir geyikti.
Öyle mi?
Burnun yapay mı, neyi yapay mı? Diyor Karadenizliler.
Oh, oh, oh. Bu programın
Bu son zamanların en kepsi, yayılan kepsi bilmiyor musun falan neyse.
Ha.
Biçko ben de bu arada ben de ilk defa hayır
Ben de duymadım. Ben duymadım. Ama
Yaşlılarla program yapmak çok kötü bir şey.
Deniz'in <laughs> araya koyduğu esprileri anlamamak bizim için büyük problem abi.
<laughs> Hiç. Biraz kendinizi yenileyin gençler.
<laughs> Çıkınca ilk işim buna bakmak olacak, merak ettim.
Hiç sosyal medyada bu kepsleri mepsleri bilmiyorsunuz.
vallahi bilmiyoruz ya. Gerçekten duymadım hiç.
Ben de merak ettim.
Bu maçtayız değil mi?
Evet. Evet, bu maçtayız.
Giresun Beşiktaş'tayız abi.
Giresun Beşiktaş maç Giresun'da.
Evet.
Vallahi yani Valerien Ismael üzerinde çok büyük baskı var gerçekten. Yani son Fenerbahçe maçında hiç yardım etmedi ben de hocaya. Zaten bunu konuşmuştuk.
Evet.
Yani kazanamadığı takdirde ben yardım etmeyecek demiştim.
Evet.
Ya, hatta beraberlik ihtimalinden konuşmuştuk. Ben şunu söylemiştim. Beraberlik Fenerbahçe'de yer açmaz. Hatta yani kötü bir sonuç olmaz onlar için. Ama Beşiktaş için iç sahada böyle iki maçtan sonra beraberlik iyi bir sonuç olmaz ve hocaya yardım etmez demiştim. Gerçekten onu görüyoruz. Yani hocanın aleyhine sesler yükselmeye başladı.
Evet.
Bir yabancı teknik adam için maalesef Türkiye'de işler böyle. Yani bu artmaya başladığı anda tehlikenin çok daha büyüdüğünü söyleyebiliriz. Böyle bir ortamda Giresun deplasmanı aslında çıkmak istemeyeceğiniz yerlerden biri. Çok zor bir maç. Kağıt üzerinde çok zor bir maç. Ama yani Giresunspor'da da şöyle bir şey var. Üretmekte çok zorlanıyorlar. Son haftalarda ne zaman izlesem Giresunspor maçlarını üretmekte zorlandıklarını, ürettikleri maçlarda da yani pozisyona girdikleri maçlarda da genellikle kalelerine çok fazla pozisyon verdiklerini görüyoruz. O yüzden Beşiktaş'a karşı Hakan Keleş'in ben yine böyle çok savunmacı bir kimlikle çıkacağını düşünüyorum. Onlar çünkü o beşli ya da altı savunmayı ortaya çıkardığı zaman gerçekten geçirmesi çok zor bir takım haline geliyorlar. Bunu Galatasaray'a karşı gösterdiler. Yani Galatasaray pozisyon sokmadıkları gibi işte bir kontradan bir gol attılar, galibiyeti aldılar ve Galatasaray için ciddi bir yara açtılar mesela daha sezonun başında. Öyle bir maç oynayacaklarını düşünüyorum. Bu da Beşiktaş'ın üretkenlik problemiyle beraber düşük pozisyonlu bir maçı getirebilir. Çok zor maç ya. Gerçekten yani ben Beşiktaş kazanacağını düşünüyorum ama gerçekten kazaya uğrayabileceğiniz maç
Zorlanacak mı?
Ve geçen
Giresun maçları.
Kazaya uğrarsa peki?
kazaya uğrarsa yani gider.
Geçmiş olsun doğru gider yani hoca.
Geçmiş olsuna doğru çok ciddi şekilde gidebilir ve geçen sezon Giresun 4-0 kazanmıştı İstanbul'da.
Peki.
Giresun da golsüz beraber etmişti.
4-2 değil miydi ya? 4-0 mıydı o maç?
4-0 diye hatırlıyorum ama.
Olabilir. Ben de
Ama zaten Hakan Keleş'in büyük takımlara karşı karnesi çok iyi.
çok iyi değildir hafızam. Hafızam çok iyi değildir benim.
Bakacağım abi. Ben de merak ettim.
Ben de bakıyorum. Ben açtım şu anda. Hiç merak etme.
Aç abi buyur.
Açtım.
Emre bakarken şeyi ekleyeyim.
4-0 doğru. Tebrikler.
Hatta galiba Mert'in de sakatlandığı maçtı diye hatırlıyorum ben. O son golde sakattı vesaire.
Evet.
Şunu şöyle tamamlayayım Deniz ben.
Hadi geçelim artık.
Hemen geçeceğim. Beşiktaş 3 maçtır hani kazanamıyor ve hani oyun olarak da hani futbol olarak da o ilk haftaki iştahını da kaybetti. Evet, Ghezzal'ın dönmesi çok önemli olacaktır Giresun maçında. Ben de Emre aynı fikirdeyim. Bir adım önde kazanmak için her şeyini verecek ama baskı çok sıkıntı takım üzerinde.
Peki devam ediyorum. Hatayspor, Alanyaspor. Volkan Demirel ilk maçını, ilk galibiyetini aldı. Ya güzel gidiyor, fena da değil.
Peki ne demiştim ben burada?
Ben de bir şey demiştim. Sen söyle, ben de söyleyeceğim.
Demiştim ki yani bu takım tam Volkan Hoca'nın takımı. Volkan Demirel takımı.
Evet.
Ben kötü bir şey mi söyledim?
Hakikaten Deniz senin söylenmiyor.
Hayır.
Deniz'i karşımıza aldı.
Yok ondan değil. Yani fikri takip yapıyorum şu anda.
He tamam.
Ve bekledi.
O yüzden yani kazanırsa şaşırmam dedim mi hatırlamıyorum. Kazanır ya da onunla alakalı bir şey söylemedim belki de ama kimlik olarak yani takımın, kadronun kimliğine çok uygun bir mantaliteye sahip bir hoca geldi. Volkan Demirel. Bunu ilk maçta gösterdiler.
Peki Alanyaspor karşısında ne yaparlar?
Vallahi Alanyaspor karşısında da aynı kimliği gösterebilirler. Çünkü Alanyaspor da tam böyle Volkan Demirel takımlarının karşılaşmaktan keyif alacağı ekipler. Alanyaspor'un da durumu çok iyi değil. Yani sonuçları iyi olmadığı gibi oyun da sezon başındaki o küçük parlaklıktan biraz uzak gözüküyor. Yani moralle beraber
Hayırlısı.
Ya şunu
biraz Hatay avantajlı gibi bence.
Hatay Volkan Demirel'den önce 5 maç attığı gol sayısı 2. Volkan Demirel 20 dakikada attığı gol sayısı 2. Maçın çok büyük bir bölümünü 10 kişi oynadı. Ve ben de şunu söylemiştim Volkan Demirel'le ilgili. Bir oyuncuya dokunacaktır dedik. Bertu bir gol bir asist. Yaşı 20 Bertu'nun hemen bir yerliye dokundu ve üzerine koyarak devam edecektir bence Bertu. Yani iyi başladı kariyer olarak, umarım çok iyi gider hoca.
Hadi bakalım hayırlısı. Fenerbahçe Karagümrük. Oo, güzel maç olacak bence.
Gollü maç sonunda Fenerbahçe kazanır diyeyim, ben atayım Emre'ye pası.
Goyay beraberlikle ayrıldı Beşiktaş derbisinden. <clears throat> Yani verilen pozisyonlar çok konuşuldu.
Şimdi Andre Pirlo için işler çok kötü gidiyor.
Oynadığı maçlardan ders alıp almadığı bence belirleyici olacak. Çünkü burada Alanyaspor Fenerbahçe maçı için, daha doğrusu Fenerbahçe Alanyaspor maçı için ben şunu söylemiştim. Yani Alanyaspor kendi oyununu, Farioli kendi oyununu oynamaya çalışırsa geçmiş olsun. Oynamaya çalıştı, geçmiş oldu.
Evet.
Karagümrük aynısını Beşiktaş'a karşı yapmaya çalıştı. Paramparça oldular ilk 60 dakikada. Son yarım saat bir reaksiyon vermeye çalıştılar ama yani çok yeterli olmadı. Çok rahat bir galibiyet. 4 gol attı Beşiktaş o maçta. Şimdi Alanyaspor Fenerbahçe maçı, Beşiktaş Karagümrük maçı. Yani buralardan Andrea Pirlo'nun bir şeyleri değiştirmesi gerektiğinin farkında olması gerekiyor bence.
7 maçta sadece bir kez kazanabildi.
Son maçı olur bence.
Ya tamamen bir topsuz savunma oyunu oynaması lazım, kurması lazım.
Yani
Başka türlü bir Fenerbahçe'ye karşı direnme şansını ben görmüyorum Karagümrük'ün.
Fenerbahçe çok iştahlı. Alanyaspor maçı 5-0, 88 6 kişi basıyor. Yani çok iştahlı bir Fenerbahçe var.
Hı hı.
Özellikle Kadıköy'de çok iştahlı bir Fenerbahçe var. Derbiden çıktı. Bugün de Avrupa sınavı var. Hepsine başarılar.
Benim anlamadığım şey şu. Ertem Şener paylaştı galiba. 2 gün önce mi? Dün mü paylaştı? Dün değil, evvelsi gün paylaştı. İşte Trabzonspor maçı için, sanırım Trabzonspor maçı için. Yani Avrupa'daki temsilcimizin herhangi bir maçı için bir yere gidiyor. Ve havaalanında Pirlo'yu görüyor. Selfie yapmış. O Milano'ya, ben işte bir yere diye. Ya bugün günlerden ne? Perşembe. Bu adamın Fenerbahçe ile maçı yok mu? Yani hafta içi git gel şu bu deyinceye kadar. Bir an böyle bir şey oldum ya.
3 gün var. Yani
Ya Türk gibi düşündüm.
Ya çok acil bir durum olabilir tabii. Yani bilmeden, konunun mahiyetini bilmeden bir şey söylemek çok kolay değil.
Tamam peki.
ama o uçağa binmesi yakın. Gerçekten yani Milano uçağının mı hangi uçağa biner bilmiyorum ama çok uzun soluklu bir İstanbul kariyeri olacağını düşünmüyorum ben.
Allah 3 santrfor her hafta 2 tane tek hoca kesiyor. Helal olsun.
Ama farkındaysan kesmek değil de söylemlerde bulunduğumuz hocaların hem gidişat iyi değil hem de şimdi Rıza Çalımbay diyeceğim mesela.
Tabii. Rıza Çalımbay.
Şimdi Rıza Çalımbay ile ilgili söyledim, söyledi, söyledik ve zarar veriyor zaten.
Ben tam Rıza Çalımbay diyordum. Ben bir şey söylemedim.
Çok net ortada diyelim. Ben yine Deniz'e pas atayım. <laughs>
Peki
Yani Karagümrük %40'ın altında toplu oynamazsa, %40'ın altında oynarsa bir şans olabilir Fenerbahçe'ye karşı. Diğer türlü olamaz bence.
Peki.
Keskin bir yorum yaptım.
Abi hiç çok keskin ben <laughs> iddaa almıyorum abi. <laughs>
Başakşehir Sivasspor. Başakşehir deplasmanda oynadı.
Yani zaten girizgah yapmış olduk Sivas'a.
Ankara Gücü'nü de 2-1 kazandı. Ya averajla lider, bir de hiç gol hiç kaybetmedi. Çok da güzel gidiyorlar. 17 puana ulaştılar.
Ben Başakşehir için kolay bir maç olacağını düşünüyorum. Ben Başakşehir'e o kadar rahat güveniyorum ki bu sezon.
Bu maç öncesi Riga'ya gidiyor Başakşehir. Acaba onun yorgunluğu olur mu diye düşünüyorum.
Olur.
Ya tamam da bak mesela
Olur ama
Çünkü hafta içi de Sivasspor evinde oynayacak Avrupa maçını.
ben
işte Sivasspor'un da Avrupa maçı yok mu?
Evet ama evinde sonuçta.
Olsun.
şunu
Başakşehir'in.
O da bir şeydir.
soracağım Emre ben sana.
Kadrosu daha dar Sivasspor'un. O yüzden
Evet ama çok yorucu oluyor ya.
Zaten Sivasspor'un içindeki buhran da
Yorucu oluyor yurt dışına çıkıp gelmek.
tabii.
evet Deniz'in her gün çıktığı için. Şunu soracağım Emre ben sana.
Evet.
Şimdi Beşiktaş maçı Başakşehir'in yarım şut.
Yani bir pozisyon 1-0.
Hı hı.
Karagümrük maçı, Karagümrük'ün direkten dönen topu Volkan Babacan'ın çıkardığı pozisyon ve kötü oynayan bir Başakşehir 0-0 bitti. Geliyorum Ankaragücü maçı. Hani şuna geleceğim. 3 maç. Evet 7 puan ama ben hani ya acayip oynuyor. Başakşehir bayağı iyi oynuyor. Birinci sırada şu anda ama onu orada değil diye düşünüyorum ben Başakşehir'i hala. Olabilir zaten o hani Başakşehir iyi oynayarak da kazanmaya başlayacaktır ama kötü oynuyorlar bence. İyi oynayan Başakşehir olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Ben bunun çok anormal olmadığını düşünüyorum. Çünkü Avrupa var.
Bunu soracağım işte nedeni
Yani
Yani evet, son vites gidemezler.
çok etkileyen bir şey. Çok hoca çok fazla rotasyon yapıyor. O tabii biraz elbette ister istemez bozuyor. Fenerbahçe'ye göre, ya Fenerbahçe'ye de çok derin bir kadro. Başakşehir'in kadro derinliği de hiç fena değil ama bir Fenerbahçe esnekliğine sahip değiller tabii ki.
yani Emre Belözoğlu'nun tercihimi tamamen bırakıp hani tamamen buluyorum, atarım ve yemem.
Oyuncu kalitesi olarak.
Yemiyorum da. Bir gol yedi zaten.
Evet. Evet. Ya ben oyun kontrollerini beğeniyorum.
Penaltıdan yedi onda.
Tabii ki üretkenlik çok yeterli değil ama zaten bu kadar az gol yiyen bir takımın çok üretme ihtimali kolay değil.
Çok fazla değil.
Kolay değil. Ya oyunlarındaki kontrol benim hoşuma gidiyor. Sivasspor'da kontrol etmesi çok zor bir rakip değil bence.
Bir de yani mesela az gol yeme istatistiğine sahip takımlara baktığımızda o takım konsantrasyonu çok atmasalar bile takım olma içgüdüleri biraz daha bir tık daha fazlaymış gibi geliyor.
Evet.
Yani belki Emre Belözoğlu'nun ilk oluşturmak istediği şey bu da olabilir. Yani gol yemeyen bir takımın konsantrasyonu daha yüksek oluyor. Daha az demoralize oluyor en azından maç içinde. Bunu da inşa etmeye çalışıyor olabilir. Bu arada da Sivasspor'da şöyle bir durum var. Sivasspor'un önemli isimlerinden Keita ve Erdoğan bu şeyde takımda bu maçta yeniden forma giyecek. O da Rıza Çalımbay'ın elini bayağı güçlendirecek. Yani o yüzden bu haftaki maç berabere gibi geliyor bana ama nasip kısmet.
İşte hoca güzel maç olur bu arada. Yani güzel maç olacak bence. Son maçımız mı?
Pazar günü evet. Pazar günü geliyorum.
Yok, pazartesi mi?
Pazartesi özür diliyorum. Pazartesi kapanış.
Ya ben de çok mücadele ettin. Öyle olur.
Trabzonspor Kasımpaşa. Trabzonspor biraz böyle kendini toparlıyor gibi. Ne dersiniz? Gaziantep maçında 2-0'dan ne güzel çevirdi öyle. <clears throat> Kayserispor maçında 1-0 döndürmüştü.
Yani evet.
Ya hakem olayları çok konuşuldu.
Çok.
Abdullah Avcı'nın hakemlerle ilgili açıklamaları vardı. Ya ben hakemlerle ilgili konuşmuyorum diye. Şimdi Abdullah Avcı'yı tenzih ediyorum ama bazı takımlar topu karşı tarafa vermeyi seviyor. Ve dakikaların sonunda Abdullah Avcı'nın takımları özellikle maçın sonlarına doğru bir <coughs> atılma geçebiliyorlar ya da kontralardan gole gidebiliyorlar. Şimdi böyle olduğu zaman maçı çeviren takım sanki zaman zaman böyle hakemlerin ne derler kararlarından dolayı böyle oldu gibi bir izlenim yaratılıyor ama bence zaman zaman Trabzon'la ilgili haksızlık yapıldığını düşünüyorum ben. Ya hakem hataları elbette oluyor ama bir takımın da oyun stili var yani. Yanılıyor muyum? Yani mesela çevirmesiyle, son maçla ilgili çok hakemlerle ilgili çok böyle Şey açıklamalar vardı, eleştiriler vardı. Ama sonuçta Abdullah Avcı'nın takım felsefesine de bakmaya çalışıyorum. Yani takımı sonradan çevirmesi, oyunu çevirmesi Abdullah Avcı takımının yani olağan bir şey gibi geliyor bana. Ama sosyal medyada böyle sanki böyle çok şey gibi.
Ya geçen sezon da çok yaptılar bunu.
Evet.
Yani geriye düştükleri mesela bir 2-0, yine 2-0 geriye düştükleri bir Kayserispor maçını hatırlıyorum. Yine Kayserispor. Hoca Hikmet Karaman'dı. 2-0'dan 3-2 yapmışlardı diye hatırlıyorum.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Yani bunu yapabilen bir takım. Yani tabii şöyle bir anlatı yanlış tabii ki. Şimdi 2-0'dan bir takım 3-2 geriye dönüyor. Ama bir penaltı pozisyonu üzerinden ya da bir tek hakem kararı üzerinden o 3 golü yok sayma çabası içine girebiliyor insanlar tabii ki.
Şimdi sosyal medyada baktığında, tamam mı?
Yani çünkü bu çok doğru olmayabilir ama biraz da problemli son maçlar gerçekten.
Birisi diyor ki evet problemli ama sosyal medyada adam maçı izlemiyor.
Ama şimdi çok özür.
Tamam mı?
Doğru bak, bu başka bir şey.
Tabii tabii yani onlar var tabii ki.
Görmüyor. Diyor ki adam şey çevrilmiş, maç çevrilmiş ve hakem hataları var. Adamın aklına direkt şey geliyor. Ya yine verdiler herhalde maçı falan diyor.
Ama bak bu neden biliyor musun? Bak bu Emre'nin satır arasından söylediği önemli bir şey var. Ben de onu söyleyecektim. X takıma 9 maçın 6'sında oluyorsa böyle oluyor işte. Sıkıntı o. Yani bir takım üzerinde ben bilerek yapılıyor demiyorum ama bir takım lehine üst üste Gaziantep, Kayseri, X, X böyle 3-4 maç denk gelince ister istemez.
Hı hı.
Yani mesela işte ya Serkan düşmüş, kolunu acıtmış. Ha yine ayağa kaymıştır dersin ya. Çünkü bilirsin ki 4-5 kez ayağa kayıp düşmüştür ya. Buna yorarsın mesela. Halbuki ayağa kaymamıştır, başka bir şey olmuştur. Bu onun gibi bir şey yani. Çünkü Trabzonspor lehine son haftalarda bence problemli kararlar var lehine bana göre. Bu yarın aleyhine de olacaktır. Olabilir. Bu başka bir şey ama hakem kararları kötü maalesef yani son zamanlarda.
Ya lehine olabilir. Çoğunlukla kötü.
Çoğunlukla işte onu diyorum zaten.
Büyük takımlarda kötü.
Onu söylüyorum zaten.
Fakat hakem hataları kötü olurken Trabzonspor maçı çeviriyorsa Trabzonspor'un oyun stiline de bakmak gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Trabzon'a çok denk geldi son zamanlarda. Bu başka, bu başka, bu başka bir şey, bu başka bir şey yani.
Ya bu ben Trabzon üzerinden örnek verdim ama bu X takım da olabilir yani.
Ya işte X takım olduğu zaman da aynı şeyi söyleyeceğiz zaten. Bu başka bir şey. Deyip ben Trabzonspor'un kendi evinde kazanabileceğini düşünüyorum bu arada. Sorun yaşamazlar bence.
Ya ben de öyle düşünüyorum ama Kasımpaşa'da da
Diyeyim ben.
Kasımpaşa'nın Şenol Hoca ile
bir
Çok ciddi bir yükseliş var.
Şenol Can'la
onların da yükselişi var
Çok ciddi.
toparlandığını
yani.
Bir Galatasaray mağlubiyeti var son 5 haftada.
unutmayalım.
Üst üste gelen galibiyetler çok moral oldu takıma ama
Evet.
Son 5 maçta 4 kez kazandılar onlar.
Trabzon'da işi zor. Evet, evet.
12 puan.
Ben Maxi Gomez'in takıma iyice oturduğunu görüyorum.
Adapte oldu, evet, iyice alıştı.
O da yani ve evet aynen ve Maxi Gomez yani mesela nasıl söyleyeyim?
Umut'un sonradan gelip o skoru yapması, beraber anlaşmaları çok önemli Trabzon adına.
Şimdi yanlış bir cümle kurmayayım. Ben Cornelius benim beğendiğim bir oyuncuydu. Mesela gelmeden önce de etki yaratacağını söylemiştim hakikaten.
Kesinlikle, kesinlikle.
Beklediğim etkiyi yarattı.
Ama bazı yönleri çok kuvvetli olmasına rağmen bazı yönlerden de defekleri olan, takıma dezavantajlar getiren bir oyuncu. Mesela Cornelius'la beraber yerden çok akıcı bir set oyununu onun sırt dönük oyunuyla, onun pas kalitesiyle oynamak bazen zorlaşabiliyor onun bulunduğu takımlarda. Trabzonspor'da bu dezavantajı yaşadı. Maxi Gomez'le beraber yerden topu yere indirme konusunda çok daha etkili bir Trabzonspor görmeye başladık bence oyuncunun oturmasıyla birlikte.
Pas trafiği için. Özellikle ofansif hattaki pas trafiği için çünkü bir de Trezeguet var.
Kesinlikle. Hem çok hareketli.
Nwakaeme de yok. Yani iyice orası kısalması oradaki pas trafiğini maksimuma çıkardı zaten.
Tabii.
Ve hataya cezbettirdi rakipleri.
Mesela aynen. Cornelius bazı yönlerden Trezeguet için hiç uygun bir partner değildi ama Maxi Gomez daha iyi tamamlıyor oradaki parçaları sanki.
Evet.
Ve hareketliliği, teknik kalitesi, pas kalitesi o yönden yani Trabzonspor'un yerdeki oyununu bir hayli güçlendirdi gibi geliyor.
Çok yukarı çıkardı.
Bu uzun vadede daha net sonuçlar ortaya çıkaracaktır bence.
Diyelim ve
Niye programı bitirirken bu kadar böyle ciddi ciddi bıraktı?
şey oldu. Bir anda derine indik.
Ne oldu?
Evet. Bir anda yükseldik.
Niye oldu ki? Yerseniz tatları böyle olur tabii.
Ben bir şey yemedim.
Evet, ben de biraz enerji düşürmek
<laughs> İnanılmaz. Emre bir saati petibörle geçti.
yani ama neden bir saattir yiyorum?
Evet, lazım lazım abi lazım.
O da
Ye.
Süper. O zaman vedalaşıyoruz.
tabii.
Veda zamanı.
Kendinize iyi bakın. Yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Siz de efendim.
Haftaya görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Şimdiden herkese güzel güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.